Bir varmış, bir yokmuş. Melo adında bir kuzucuk varmış. Melo çok utangaçmış. Öğretmeni sınıfta soru sorduğunda bile utanır, hemen kızarırmış. Yüzü kızardıkça da başını öne eğer, kimsenin kendisini görmesini istemezmiş. Melo bu huyu yüzünden yeni arkadaşlar edinmek de istemiyormuş. Çünkü yüzü kıpkırmızı oluyor ve hemen saklanacak bir yer arıyormuş. Melo sırf bu yüzden kırmızı rengi hiç sevmiyormuş. Kırmızı çiçeklere bakmaz, onları koklamaz, hatta kırmızı oyuncaklarının hepsini bir kutuya kaldırmış. Günlerden bir gün Melo'nun annesi heyecanla odasına gelmiş.
Melo uyan, deden geliyor. Çok uzakta yaşıyordu biliyorsun. Seni görmeye yola çıkmış.
Dedi. Melo duyduklarına inanamadı. Çünkü annesinin anlattığı üzere Melo dedesini çok küçükken görmüştü. Melo o gece heyecandan uyuyamamış. Ertesi sabah en sevdiği kıyafetlerini giymiş. Gökyüzü mavisi yelek, bembeyaz bir atkı, sarı düğmeli minik bir gömlek. Ayrıca dedesine vermek için bahçedeki en güzel çiçeklerden bir buket yapmış. Beklemiş, beklemiş. Ama dedesi gelmemiş. Kapının önünde üzgün bir şekilde oturmuş. Ertesi gün yine aynı heyecanla hazırlanmış. En sevdiği kıyafetlerini giyip yine dedesi için bahçeden çiçek toplamış. Sonrasında dedesi yine gelmemiş ve yine kapının önünde üzgün bir şekilde oturmuş. Ertesi gün olduğunda bu sefer Melo hazırlanmamış. Yatağından çıkmak bile istemiyormuş. Sonra içeriden annesi bağırmış.
Melo, deden geldi tatlım.
Fakat Melo utancından içeriye gitmemiş. Çünkü dedesinin gelmeyeceğini düşündüğü için hazırlanmamış. Dedesi Melo'nun yanına gelmiş ve gülümseyerek
Yoksa beni görmek istemiyor mu? Benim güzel torunum.
demiş. Melo dedesini görünce çok mutlu olmuş. Ve Melo dedesinin yüzünün de kırmızı olduğunu görünce çok şaşırmış. Şaşkınlıkla demiş ki,
Dede, senin de mi yüzün kırmızı?
demiş. Dedesi gülümsemiş ve
Hayır torunum, tabii ki de yüzüm kırmızı değil, sadece mutlu olduğumda yüzüm kızarıyor. Gördüğüm üzere senin de yüzün kızarıyor.
demiş. Melo
Ben utanınca kızarıyorum. Kimsenin beni böyle görmesini istemiyorum.
demiş. Dedesi
Saklamana hiç gerek yok. Kızarmak kötü bir şey değil, tam tersine seni çok sevimli yapıyor. Sen böyle de çok güzelsin.
demiş.
Melo bu sözler üzerine mutlu olmuş. Dedesinin vermiş olduğu hediyesini heyecanla açmış. İçerisinden bir sürü oyuncak çıkmış. Ama Melo en çok kırmızı renkte ki oyuncaklarını sevmiş. Melo dedesinin hediye ettiği kırmızı topunu almış ve bahçede neşe içinde topuyla oynamış. Ve Melo yüzü kızarsa da kızarmasa da kendini saklamadan yaşamayı öğrenmiş. Bugün yeterince yorulan Melo hemencecik uykuya dalmış. Sıra sende küçük dostum, iyi geceler, tatlı rüyalar.